Tadilat, tamirat mı var?
Yok, hayır. Dikiş.
Bu yeni mi?
Yeni.
Evet. Astarı görünce o yüzden dedim acaba tadilat mı?
Astar geçiyor.
Evet, hayırlı olsun makinalarınız.
Teşekkür ederim.
Güzel makineler. Kışın kendilerine kıyafet yaparlar, hediye ederler, satarlar.
Haftaya geliyor inşallah.
Bir şekilde katkı sunmuş oluruz. Evet, bu taraf hızlı. Kur'an'a geç, hepsi Kur'an'a geçmiş.
Birçok Kur'an'da
Bir tek
O benim kızım öğreniyor da.
Ablam sen bilirsin ya.
Yeni
Buraya kadar gelmiş.
He?
Yeni belli.
Ama bak ta 161. sayfadasın, az değil ki.
Birbirine çarpar.
He?
Çoğunu bilmiyor.
Olsun. Olsun. Yani biraz böyle gayret edince, birazcık böyle uğraşınca Kur'an-ı Kerim hani akla da yatkın, ezberlemesi de kolay.
İnşallah, inşallah.
Böyle zihni de açıcı olur inşallah.
İnşallah.
Ne öğretiyorsunuz?
Takı tasarım hocam.
Bunlar burada mı yapılıyor?
Evet, çok güzel şeyler öğretiyor.
Maşallah.
Yani çok güzel yapıyor. Sağ olun.
Yani emek var.
Bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzeller.
Kaç kursiyerimiz var?
17-18 hocam.
17. Bravo. Yıllardır bu artık şey oldu burada.
Evet, yok.
Benimsendi, uzmanlaştı.
Bazen 20 oluyor, bazen 15 oluyor, bazen 10 oluyor.
Değişiyor tabii.
Evet, hani
Buralarda yaparız ablam. Nerede diyorsan yapalım. Neresi?
Tahtacık var ya.
Tahtacıklar ne zaman gittin en son? Bir geçen hafta ekiplerimiz oradaydı. Babasının adı?
Abdullah.
Oo, doğum tarihi?
500.
Zümra söyle.
Aferin. Bak sen de biliyorsun. Aferin ya. Biliyor bunlar maşallah.
O dualarımızı
Ben de biliyorum.
Bu öğrenmiş evet.
Sana
Al sana yeşil vereyim o zaman. Al bakalım.
Oha, biz oyun bile
Ha. Ha. Yeşilyurt Belediye'mizin Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü bünyesinde bulunan kurs merkezleri, yeşil konaklar, gençlik merkezleri, kitap kafeler ve özellikle de halkımızın kendi mahallelerinde belediyemizin yapmış olduğu hizmetlerden istifade edebilmeleri için irtibat noktası olarak kullanmış olduğumuz merkezlerimizi ziyaret ediyoruz. Bu merkezlerimizde gördüğünüz gibi özellikle mahalle sakinlerimiz ve genelde de hanımefendiler bu kurslarımıza çok büyük ilgi gösteriyorlar. Biz de mümkün olduğunca hem ziyaret ediyoruz, hem gidip istişare ediyoruz, hem de daha fazla nasıl geliştirebiliriz, alan açarız, buraları daha verimli hale nasıl getiririz şeklinde de istişarelerimiz oluyor. Bunlar içerisinde de şu anda bulunduğumuz yer Esma Biltacı Kültür Merkezi ve en kalabalık gün boyu hemen hemen her gün 10 farklı kursun olduğu ve içerisinde kursiyerlerin en fazla tercih ettiği merkezlerimizden bir tanesi de burası. Ama diğer tarafta da işte Çukurtere mahallemizde Kitap Kafe, İlyas mahallemizde Kitap Kafe, Kaynarca mahallemizde Sabri Akdağ Kültür Merkezi, Topsöğüt Yeşil Konağımız, Kiltepe Yaşam Merkezi, Bostanbaşı Kültür Sanat Merkezi, Fethi Gemihloğlu Bilgi Evi, Hoca Ahmet Yesevi ve Seyran Mahallesi'nin hemen merkezinde bulunan Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi gibi birçok gençlik merkezi aslında insanlarımızın sosyalleştiği, normalleştiği, girip gidip de zaman geçirdiği merkezler haline geldiği, hem derslerine yönelik takviye kursları veriyoruz, hem kendilerini bir alanda geliştirebilecek şekilde halk eğitimle, Diyanet'le birlikte kurslar düzenliyoruz. Bir taraftan Kur'an-ı Kerim öğrenirken bir taraftan da çocuklarımız Erdem Okulları vesilesiyle hem kendilerini hayata hazırlamış oluyorlar hem de temel dini ve ahlaki bilgilerle ilgili kendilerine bilgilendirmeler yapıyoruz. Tabii şu süreçte özellikle sosyalleşme, normalleşme, insanların gidip de bir arada vakit geçirmesi noktasında da çok büyük bir ihtiyacı giderildiğinin de biz de farkındayız. O yüzden de daha fazla da geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Özellikle 3 tane en çok tercih edilen Bostanbaşı Kültür Sanat Merkezi, Esma Biltacı Kültür Sanat Merkezi ve Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi gibi merkezlerimizin de makinalarını, ekipmanlarını, bilgisayar laboratuvarlarını, oradaki gelen kursiyerlerimizin hayatını kolaylaştıran ve onların kurslarını yapmalarına vesile olan malzemeleri de bir proje kapsamında tamamen yeniledik. İnşallah önümüzdeki günlerde de Hoca Ahmet Yesevi Seyran Mahallesi sınırlarındaki Ömer Halis Demir Gençlik Merkezi'nde de açılışını, tanıtımını da gerçekleştirmiş olacağız. Bu vesileyle ben bütün Yeşilyurtlu hemşerilerimizi hem bu kurslarımıza davet etmiş oluyorum, hem de burada vermiş olduğumuz hizmetlerden de kendilerinin istifade etmelerini de tavsiye ediyorum ve bu merkezlerimize kendilerini bekliyoruz diyorum. Katılanlara, buradan destek alanlara, eğitim alanlara, gelip bizlerle birlikte burayı sahiplenenlere de ben çok çok teşekkür ediyorum. Ablalarımızın maharette ellerinden burada çıkan ürünlerle ilgili de inşallah desteklerimiz dönem dönem devam edecek diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Gelir.
Evet.
Yani Allah
İki tane kaldı Elifba'da öğrencimiz.
iyi maşallah.
Diğerlerinin çoğu Kur'an'da inşallah.
Ne zaman başladınız?
Eylül'ün ortalarıydı. Sonlara doğru başladık.
Ha, iyi, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
18 Eylül başladık.
Maşallah ablamız en gencimiz.
<laughs>